Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle oyun çadırı kuracağız. Bebekler için yapılan oyun çadırının kurulumunu yapacağız. A101'den aldım. Boyutları 100 santime 100 santim, en iyisi 67 santim olan bir oyun çadırı. Kutu açılımını yapalım. Kutumuzda öncelikle çadırın dış malzemesi güzel bir şekilde görünüyor. Daha sonra aparatları var. Sanırım bunlar dirsekleri. Şimdi deneyeceğiz. Ve çubukları var. Arkadaşlar içerisinde bu çubuklar çıkıyor. Bu çubuklar boyutları da göründüğü gibi büyük, orta ve küçük olarak çıktı. 4 tanesi küçük. Ayırdım bunları. 4, 10 tanesi orta ve 6 tanesi de büyük olmak üzere toplamda 10, 16, 20, 23 tane falan çubuk çıktı. Kutumuzun içerisinde bir de kullanım kılavuzu var. Nasıl kurulumla ilgili gösterecek olan bir kağıdımız var. Şöyle göstereyim size. Bunu nasıl kurulacağı ile ilgili bir kağıt var. Buna bakarak kurmayı deneyeceğiz. Arkadaşlar çubuklarımızı ayırdık. Kutudan çıkan tüm ürünlerimizi ayırdık. Görüyorsunuz tüm her şeyi kutudan çıkanlar bu şekilde. Toplamda kutumuzdan 64 santimlik 4 tane, 64 santimlik 4 tane, 4 tane çubuk. B butonu bu B olarak 63 santimlik 3 tane, 63 santimlik 3 tane, 46 santimlik 10 tane, 10 tane, 43 santimlik ise 4 tane toplamda çubuğumuz çıktı. Bunlar hepsi birbirlerine girecek monte halinde. Bunlar da tutacak olarak dirsekler, işte yanlar, bunların ekstra apartları çıktı. Bu da bizim kullanım kılavuzumuz. E olarak gösterilen toplamda şundan düz boru olarak gösterilenden 5 tane. Şu şekilde Y boru diyebiliriz buna. Y borudan toplamda 10 tane demiş. 3, 4, 5, 10 tane. Ve G olarak şunda ise şundan da bu da tam dirseğe takılan yer sanırım. Bundan da 4 tane. Toplamda tüm çıkan ürünlerimiz bunlar.
Evet arkadaşlar, kullanım kılavuzumuza göre kurulumumuzu yapmaya başlayacağız. Kullanım kılavuzumuzda alt tabanda iki tane karşılıklı yan yana olarak C'leri dizin diyor. Yani 46 santimlik olanları dizin diyor. 46 santimlik olanlar şunlar. Bunları da şunlarla iç içe geçirin diyor. Bunlarla iç içe geçiriyorum. İki tane. Geçirdim. Bunun aynısından bir tane daha oluşturuyorum. İki tane bundan altına gelecek şekilde ilk önce çubuklarımı yapmaya çalışacağım. Alt tabanları oluşturdum. Alt tabanları oluşturduktan sonra en alttaki şunları birleştirmek için, bunları yan yana birleştirmek için şu L'lerden birini kullanıyorum. Şu şekilde. Altı hazır olmak üzere ve en büyükleri de şunlar zaten. 64 santimlikleri de en yukarıya doğru dikiyorum arkadaşlar. Evet. Şu anda çadırımın altı ve ana dikmeleri tamamlanmış oldu. Gördüğünüz gibi. Dört bir tarafı. Şimdi üstünü yapacağım arkadaşlar. Kullanım kılavuzuna öncelikle bakıyorum çadırı sonradan mı geçiriliyor diye. Çadır bittikten sonra tamamen çıtaları kurulduktan sonra çadırı içerisine geçirdiğimizi söylüyor. Geçirebileceğimizi söylüyor arkadaşlar. Şimdi üstünü yapmaya başlıyorum. Kullanım kılavuzunda birinci şekil, ikinci şekil. Kullanım kılavuzumuzu direkt takip ederek yapıyorum. Şimdi altını yaptım, yan altını yaptım, yan panellerin üst panellerini geçirdim. Şimdi en üst çatıyı yapmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, altını ve yan dikmelerini tamamladık. Şimdi üst tarafına geldik. Üst tarafında yine aynı şekilde 46 santimlik olanlardan iki tanesi alıp şuradaki bize bahsetmiş olduğu düz olanlardan iç içe, yani alta yapmış olduğumuzun aynısını iki tane yapıyoruz. İki adet bundan içine geçirerek biraz sert geçiyor. Sert geçmesi güzel. Çocuk bunu çıkarması zor olur.
Evet, bundan bir tane daha yapıyorum. Aynısından. Zaten düz olan 4 taneydi. Onlardan bitmiş oldu. Kırmamaya çalışın arkadaşlar. Çünkü sayılı olarak gönderiyorlar. Kırarsanız başka yerinizde olmayacak. Bunu da aynı şekilde bu şekilde bunları altın olduğu gibi bunları da monte edeceğim. Hemen videonun başında anlattığım yerlerden her birine birer tane takıyorum arkadaşlar. Evet, şu anda panelleri taktım. Az önce yapmış olduğum bir tane düz olan çubuğumu az önce bahsetmiş olduğum gibi bu alanlara geçiriyorum. Ve üst panelle alt paneli birleştirmiş oluyorum arkadaşlar. Bunu da aynı şekilde buraya takarak birleştirmiş oluyorum. Az önce oluşturmuş olduğum düz çubukları birleştirdim arkadaşlar. Şimdi kullanım kılavuzuna, kurulum kılavuzuna baktığım zaman çatı kısmını yapacağım. Çatı kısmı için şu kalan bölgelere de diğer böyle küçük L gibi olan şunları takıyoruz. Bu şekilde. Takalım. Gene Y kısmından şu tırnağı yine başa getirecek şekilde buraya bunları birleştirmelerini yapıyoruz çatının. Çatının birleştirmesini yapıyoruz bu şekilde. Birazcık şöyle yamuk oldu. Buraya da aynı şekilde. Kolay kurulum diyor ama birazcık yorabiliyor sizi. Çatımızın yan tarafları daha. Evet arkadaşlar. Çadırlarımızın diğer tarafları tamam. Artık orta dikmeyi yapacağım. Kullanım kılavuzumuzda gösterdiği gibi. Onun içinde yine iki tane orta boy B olarak geçiyor kullanım kılavuzunda. 63 santimlik borularımızı iç içe geçirip Bunları birbirine takarak artık iskeletimiz hazır oldu. Bir tane 63 santimlik kaldı. Bunda bir tarafını kapı olarak kullanılıyor arkadaşlar. Diğer tarafı ise diğer giriş çıkışı olmadığı yer. Kapının diğer tarafı olarak kullanıyor. Bunu kapının olmayan tarafına takıyoruz. Bunun bir tarafı boşlukta kalıyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bunu buraya monte ediyoruz. Evet, şu anda iskeletimiz tamamen bitmiş oldu. Kapısı burası olacak arkadaşlar. Burası da diğer yeri. Şimdi çadırının kurulumunu gerçekleştireceğim arkadaşlar. Çadırımızın montesi kaldı. Çadırımızın kapısı bu taraf. Biz de kapısı olarak bu tarafa ayarlamıştık. Buna göre geçireceğiz çadırımızı. Çadır gayet kaliteli ama biraz kokuyor. Beni tutsana. Çadırımızı bu şekilde oturtuyoruz. Plastik olduğu için hafiften eğebiliyorsunuz. Çok da eğip de kırmadı ama. Şu anda çadırımızı geçirmek üzereyiz. Arkadaşlar, bu kısmını yapalım. Geçirdik arkadaşlar. Çadırımızın kurulumu bitti arkadaşlar. Gayet şık duruyor. Burası arka tarafı çadırımızın, Barbie bebekli. Burası diğer yanı. Burası da kapısının olduğu yer. Kapısını şu şekilde isterseniz bantlarsınız, isterseniz şu şekilde bağlayıp şu şuraya bantlayabilirsiniz ya da klips varsa klipsleyebilirsiniz. Buraya girip çocuğunuz oyun oynayacağı bir alan oluyor. Çadırı kurarken sadece önemli olan çadırı geçirdiğiniz zaman şu çadırın şu yerlerine iyicene geçirirseniz çok rahatlıkla oluyor. Gayet kullanışlı bir çadır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim.